Audio Jungle.
Arkadaşlar merhaba, Titanyum Macerası serimizin yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bir haftadır video atamıyorum, kusura bakmayın iş yoğunluğum sebebiyle. Yani 2 günde bir video atacağımı söylemiştim ama biraz büyük konuştum sanırım. İşlerim bayağı bir yoğunlaştı. Bir haftadır hiçbir şekilde video atamadım sizlere. Özür diliyorum arkadaşlar. Hani bundan sonra o kadar büyük konuşmamaya karar verdim arkadaşlar. Hani 3 günde bir olarak kesin video atacağım artık. O şekilde yapacağım. Çünkü işler aşırı yoğun oluyor. Video çekemiyorum. Artık 3 günde bir kesin olarak videomuz gelecek arkadaşlar. Bunu bu şekilde bilmeniz sizin için yararlı olacaktır. Şimdi arkadaşlar en son videoda büyük satış diye bir video atmıştım. Bir hafta önce falan. Hatırlayan arkadaşlarımız illaki vardır aranızda. Şimdi o büyük satıştan arkadaşlar hepsi satıldı büyük ihtimalle. Uzun süredir girmediğim için. Param 756 bin kinasa gelmiş görüyorsunuz. 756 bin kinas para kasmışız totalde. Baya baya bir paramız artmış. Zaten o videodan bakarsanız ne oranda neler satıldığını vesaire gelen parayı görebilirsiniz arkadaşlar. Ve levelimiz de 30'u geçmişti aslında. Ben videoya girmeden önce şurada bir slime çıkmıştı. 2 tane hatta. Üstümde de zırh olmadığını unutmuşum. Size slime'ları göstereyim diye videoya girecektim arkadaşlar. Sonra alt tab atıp kayıt programını açana kadar slime'lar beni kesmiş. Yani şöyle direkt alt tab atmıştım zırhım var gibi düşünüp. Zırhım yokmuş. Direkt ölmüşüm arkadaşlar. Onun için slime'lar öldürdü. Sonra da kendileri de kayboldu. Hem slime'ın loot'unu alamamış oldum. Hem de ölmüş oldum. O şekilde arkadaşlar. Levelim 7'ye düşmüş oldu. Yoksa levelim de çok kasılmıştı. Ben ara sıra girdiğimde arkadaşlar video çekmeye hiç fırsat bulamadım. Fakat ara sıra AFK bıraktım. Biraz yaratık birikince kestim az da olsa. Şurada yine 1, 2, 3 stack, 3, 4, 5 stack falan barutumuz birikti arkadaşlar. Onu da daha sonrasında satarız. Geçen bölüm biliyorsunuz iksirciliğe başlamıştık, girişmiştik. Oradan bayağı bir para kasmıştık. Slime kastığımız slime'ları da kullanarak bayağı bir para kasmıştık arkadaşlar. Tabi bu sistem sürekli bu şekilde kalmayacak. Bunu bir otomatik hale getireceğiz. Fakat bu bölümde onu yapmayacağım arkadaşlar. Bu bölümde kimsenin bilmediği bir para kasma taktiği göstereceğim. Daha doğrusu kimsenin bilmediği değil, kimsenin kullanmadığı, böyle sık kullanılan para kasma taktiklerinden olmayan bir para kasma taktiği göstereceğim arkadaşlar. İyi para getirisi olacağını düşünüyorum. Öncelikli olarak arkadaşlar uzun süredir oyuna girmedim. Claim'imizin süresi 1 gün 3 saat kalmış görüyorsunuz. Yani bir gün süresi kalmış. Ben hemen bunun bir süresini şu anda yenileyim. Videoda 756 bin kinas paramız var. Şuradan enerji yönetimi, enerji satın al.
16 gününe 166.000 kinas istiyor arkadaşlar. 16 gün yükselttim. 17 gün süresi oldu. 166.000 kinasımızı verdik. Kinasımız 590 bine düştü arkadaşlar. Kabak farmımız ne durumda diye soracak olursanız 3 tane zaten yapmıştım. Bu şekilde. Bunu gösterdim mi hatırlamıyorum. Diğer videoda göstermiş olmam lazım. 3 tane yaptım arkadaşlar video harici kabak farmı. Daha sonrasında şurada bir tane daha başladım. Şurada görüyorsunuz bir tane yarım. Onun harici çok yapamadım açıkçası arkadaşlar. Oyuna da girme fırsatım olmadığı için çok fazla. Çok fazla yapamadım ama kabak farmımız da yavaş da olsa gelişmeye devam ediyor. Zaten kabak farmımız olmasa bile buradaki mob trap bize bayağı bir para getiriyor. Para getirisi var. Oradan da güzel para elde edebiliyoruz. Arkadaşlar öncelikli olarak bir görevlerimize bakalım. Neler var diye hemen yapmayacağız ama bir bakalım. 1000 adet herhangi bir blok kır. Bunu alalım. Zaten blok kıracağımız için bu da bir yandan olmuş olur arkadaşlar. Görev ustasına 150 adet herhangi bir odun getir. Bakarız odunumuz varsa veririz. Oltayla 20 adet bir şey tut. Herhangi bir şey tutsak oluyor. Kolay bir görev zaten. Onu da yaparız. 2 adet cadı öldür. Bunu da alalım ama arkadaşlar cadı çok nadir çıkıyor. Yani mob trap'imiz de olsa cadı çok nadir çıkıyor. 2 tane öldürebileceğimi düşünmüyorum ama alalım. Denk gelirse keseriz. Olmadı iptal ederiz görevi arkadaşlar. O şekilde yaparız. Şimdi o kimsenin kullanmadığı süper para kasma taktiği nedir diye soracak olursanız arkadaşlar, bunun için bize sadece kürek gerekiyor. Kürek servet 3'te olursa daha iyi olur. Şimdi göstereceğim arkadaşlar. Bataklık biyomundayız bildiğiniz üzere arkadaşlar. Bataklık biyomunda bolca ne çıkıyor etrafta? Şöyle baktığınızda ne görüyorsunuz? Bakın burada var, burada var, şurada var, burada var. Görünüyor zaten etrafta. Her tarafta gözüküyor. Bakın şöyle. Kil. Her tarafta kil var arkadaşlar. Biz şimdi bu killeri toplayıp bunlarla taş tuğla yapacağız. Taş tuğla dekoratif olarak çatılarda vesaire çok güzel duran, çok güzel ve çok kullanılan bir blok. Ve fiyatı da yüksek tüccarda arkadaşlar. Biz buradan killeri kasıp otomatik fırın sistemimiz var biliyorsunuz şurada. Yani biz yapmadık ama zaten yapması kolay bir şey. Yani onu göstermedim onun için size. Huniye bağlıyorsunuz arkadaşlar. Oradan fırına veriyor. Bir taraf item veriyor. Şu yanlar kömür veriyor. Altta birikiyor. O şekilde bir otomatik sistemimiz var. Şimdi arkadaşlar gidip kasacağız biz buradan kilimizi. Kasabildiğimizce. Şöyle hatta sizle beraber azıcık kasayım ben. Zaten hızlı bir şekilde kasılıyor gördüğünüz gibi. Bir de servet üçlü şeyiniz olursa daha fazla kil elde etme ihtimaliniz var diye biliyorum. Yanlış bilgi vermeyeyim. Şu şekilde daha fazla kil elde edebiliyoruz. Hatta ben onu bir deneyeyim. Nasıl deneyeceğiz? Şöyle deneyeceğiz. Aslında 36 artı 64 tane var değil mi? Şöyle bir kırayım, elle kırayım.
4 tane çıktı. Servetliyle kırayım. 4 tane çıktı. Fark eden bir şey yok demek ki. Bakayım. Evet. Fark eden bir şey yok arkadaşlar. Yani elle kırsanız da 4 tane çıkıyormuş. Bu şekilde arkadaşlar her tarafta kil var zaten. Bataklık biyomunda olduğumuz için daha çok çıkıyor diye biliyorum. Her tarafta killer var. Bu killeri biz toplayacağız. Daha sonrasında bunların hepsini pişirip taş tuğla haline getireceğiz. Taş tuğla diyorum. Yani sonuç olarak arkadaşlar bunu biz tuğlaya çevireceğiz. Bakın buralar hep kil görüyorsunuz. Yani bu grilerin hepsi kil. Arkadaşlar ben bir süre toplayayım buradan. Daha sonrasında geleyim. Hatta bunları ben bir de fırına atayım. Oraları size de izletmeme gerek yok. Daha sonra bakalım ne kadar kasıyoruz. Ne elde edeceğiz? Hasılatımız ne? Bunu hep beraber görmüş olacağız. Ben şöyle ölmeden biraz şey yapayım. Hatta benim zırhım falan var mıydı? Chest'imde bir kontrol edelim. Yok arkadaşlar. Olsun. Ölmeyiz zaten ya. Burada ölecek bir şey yok. Şöyle ben kil toplayayım arkadaşlar bir süre. Daha sonra geliyorum. Merhaba arkadaşlar. Geldim tekrardan. Hızlandırma olarak koymuşumdur zaten. Kil topladığım yerleri. Oradan görebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar toplamda ne kadar kil topladım ben onu size bir göstereyim. Ve süreye baktım arkadaşlar. Videoyu kestim, süreye baktım. Tam 21 50'de başlamışız. 22.10'da bitirdik. Yani 20 dakika sadece. Hatta 20 bile değil de 18 dakika falan. Ben 20 dakika yapayım. 20 dakika kil topladık arkadaşlar sadece. Ve bende herhangi bir şey falan yoktu. Ne diyeyim?
Suda koşmamızı sağlayan bir şey ya da solungaç molungaç bir şey yoktu. Su beni yavaşlattı. Oradan da dezavantajım var. Ben şöyle koyayım arkadaşlar. Şimdi şunlar var, artı chest'tekiler var. Hani çok zorlamadım. Biraz topladım öyle. 20 dakikada bu kadar topladım. Ve ben dediğim gibi yavaşım. Benden çok çok daha hızlı toplayacak bir sürü arkadaşımız vardır aramızda. Yani bir double chest dolusu artı bu kadar kill toplamış olduk arkadaşlar. Ben şimdi bunları şuradaki fırınlarımızı görüyorsunuz. Şu alttan biraz boşaltırım. Bunların içinde kömür bloklarımız falan var zaten arkadaşlar. Şu alttakileri biraz, hatta şöyle biraz boşaltayım üst taraflardan. Karışma olmasın. Şunları arkadaki chestlere atacağım arkadaşlar. Burada aldıklarımı. Evet, tamamdır. Bunda da aynı işlemi yapacağım. Şu üst iki satırı boşaltacağım. Bunu arkadaki sandıklara atacağım. Burası da dolmuş. Şuraya atalım. Önemli değil. Tam attım arkadaşlar. Ben şimdi şunları bir ikiye bölüp buraya koyayım. Mesela şuradan bu kadarını buraya koyayım. Bir bu kadar buraya koyayım arkadaşlar. Şu kadar kaldı. Buradan da 1, 2, 3, 4, 5 stack artı şunu şuraya atalım. Şunu şuraya atayım. Tamam, bunlar pişsin arkadaşlar. Ben piştikçe alıp bunları buradan buraya depolarım. Daha sonra ne kadar tuğla elde edebildik, bu tuğlardan ne kadar gelir elde edeceğiz vesaire. Onları size göstereceğim arkadaşlar. Görev olarak da şöyle görevlerimize bir bakalım. Ben şimdi bayağı bir blok kırdım ama suyun içinde kırdıklarımı galiba saymıyor bu görev arkadaşlar. Onun için 96 tane kırdım saymış. Yani 96'dan çok daha fazla kırdım ama suyun içinde kırdığım için ben bu killleri büyük ihtimal onları blok olarak saymadı anladığım kadarıyla görev. Onun için o görevde herhangi bir ilerleme olmadı arkadaşlar. Ben şu diğer görevi yapmaya çalışayım. 150 tane diyor, herhangi bir odun getir diyor. Yani odunumuz olması lazım diye biliyorum. Daha chestlerimize de bir düzen veremedik. Onları da vereceğim. Şurada 128 desek. Koyu meşe, tamam. Bu olmuştur diye tahmin ediyorum. Görev. Şimdi şu görevimizi verelim arkadaşlar. 150 tane verdik. Oduncu görevimizi bitirmiş olduk. 20 tane balık tut diyor. Bir de 2 adet cadı öldür. 1000 tane blok kır. Şimdi arkadaşlar ben bu görevleri şimdi yapmayayım. Şunların ben bir şey yapmasını bekleyeyim arkadaşlar. Bakın buraya geliyor tuğla şeklinde. Bunları da tabii 4 tanesini bir araya getirip tuğlaya çevireceğiz. Gerçek yani blok şeklindeki tuğlaya çevireceğiz.
O şekilde satacağız arkadaşlar. Şimdi bunlar bir pişsin. Ben daha sonrasında geleyim bir tuğlalarımızı yapalım. Bakalım tuğla kasarak ne kadar gelir elde edebildik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. Bayağı bir geç bir saat oldu. Burada ben biraz AFK bırakmıştım. Arkadaşlar ben AFK bıraktığım sırada bir tane Ninja Kaplumbağa kıyafeti giyen arkadaş buraya girmiş. Beni kesti maalesef. Kesmiş daha doğrusu. Ben AFK bekliyordum. Oltadan falan fark ettim birinin beni kestiğini. Olta izleri falan kalmıştı böyle ekranda. Oradan fark ettim. Buraya girmiş. Bizim savaş baltamız, kazmamız, küreğimiz maalesef gitti. Bir de üstüne üstlük ben buradaki barutlarımızı da üstüme almıştım. Size göstereceğim için. Onlar da üstümdeydi. Onlar da gitti maalesef arkadaşlar. Hatta ve hatta oltam da üstümdeydi. Görev yaparım belki diye oltamı almıştım üstüme. O da gitti. Yani bayağı bir şey kaybettim arkadaşlar. Üstümde olduğu için maalesef. Öyle bir talihsizlik başıma geldi. Arkadaşlar sonra ben burada yine AFK bekliyordum. Bir kere daha geldi kesti. Üstümde bir şey yoktu zaten. Sonra bir kere daha bekledim. Böyle bilerek bekledim. Baktım yani nasıl oluyor bu olay. Hani kim kesebilir beni? Bak yine geldi. Bak yine geldi. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bu arkadaş nasıl geldiği konusunda hiçbir fikrim yok. Yani nasıl geldi buraya, nasıl yapıyor anlamadım. Bak şimdi de kazmaya atıyor. O kadar eşyamı almış. Bilal 1 diye bir arkadaş. Yani 30 defa kesti beni. Nasıl geldiği konusunda da bir bilgim yok. Nereden girdi acaba? Sabote ediyor bizi. Burada attığı şeylere de ihtiyacım yok benim. İstemiyorum onları da. Yani yaptığı şey hoş bir şey değil. Videoyu sabote ediyor. Zaten bizi kesti burada. Alacağını aldı arkadaş. Sonra bize selam falan veriyor gelmiş. Yani 3-5 defa kesti aynı arkadaş. Yaptığı hoş değil. Ben de onu kestim hatta. Ondan bir defa kestim. Üstünden bunlar çıktı. Zaten şu etler benim de. Hani şunlar çıktı üstünden aldım. Yani nereden girdiğini de çözemedim. Onu bir bulayım. Nereden giriyor diye bir bakacağım öncelikle. Nereden geldiğini de anlamadım açıkçası. Yani bir delik mi var bir yerde, bir şey mi var? Açık bir yere mi bıraktım ben? Nereden girdiğini de anlamadım. Şöyle bir kontrol edeyim. Yani gerçekten nereden girdiği konusunda bir bilgim yok. Demek ki bir açık bir yer bıraktık. Oradan girdi arkadaş. Bir de sürekli geliyor. Mesela biraz önce ben bunu kestim, yine geldi. Hani Nasıl geldiği konusunda bir bilgim yok. Şurada bir kapı mı açık bıraktım? Bir kontrol edeceğim tek tek. Yani bayağı bir itemimizi kaybettik kısacası arkadaşlar. Şu aşağıdaki arkadaş aldı. Büyük ihtimalle diye tahmin ediyorum. Çünkü 3-5 defa daha kesti beni burada. Ben yani kestiğini bile anlamıyorum. Çünkü AFK bırakıyorum, alt tab atıyorum, bir bakıyorum kesilmişim. Olta izleri falan kalmış böyle ekranda. Birinin kestiğini anladım. Sonra bekleyeyim dedim. Özellikle biraz bekledim. Bu arkadaş gelmiş kesiyor. Yani öyle bayağı bir itemimizi kaybettik eşya kasacağız derken ama yapacak bir şey yok. Yani bir yerde açık değil ama dıştan bir cam mı kırık yani nereden girdi? Anlamadım. Gerçekten anlamadım. Buralar da kapalı. Bug mı yapıyorlar? Nasıl giriyorlar? Hiçbir fikrim yok. Ya bir yer açık da değil. Nereden girdiği konusunda gerçekten arkadaşlar hiçbir fikrim yok. Yani komple claim'in etrafını falan gezeceğim ben. Yani nereden baksanız üstümde en az 100K'lık bir item vardı. Hepsi gitti. Arkadaş kesti. Şimdi önemli değil arkadaşlar. Olabilir. Sıkıntı değil ama ben nereden girdiğini bir türlü çözemedim arkadaşın. Hala geliyor gördüğünüz gibi. Yani dostane davranmıyor hiç. Öyle bir şey yok kesinlikle. Şunları ben şu şekilde çevirdim arkadaşlar, tuğlaları. Şimdi şöyle size göstereyim. Bir de et alalım. Keserse kessin, önemli değil zaten, artık üstümde bir şey yok. Şuradan göstereyim arkadaşlar. Saat geç olduğu için biraz sessiz konuşuyorum. Şu şekilde tuğlaya çeviriyoruz. Yani bunların 4 tanesinden bir tane tuğla oluyor. Şu crafting table'ı hatta yanımıza alalım şuraya. Arkadaş zırt pırt geliyor, ondan da çekiniyorum biraz. Yani videoyu sabote etti birazcık. Şimdi ben burada bunları çevirirken yine gelebilir. Şöyle. Yani arkadaşlar ben şöyle sayayım. Bir tane burada yaptık. Şu 2 diyelim, tamam mı? 3, 4, şöyle 5 diyelim. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 diyelim. Yani 18 stack toplamda biz tuğla kasmış olacağız. Şöyle spamla bir gidelim. 18 stack tuğla. Yani ne kadar para yapıyor onu bir hesaplayalım arkadaşlar. 20 dakika içerisinde kastık bunları zaten hepsini.
Şuradan bir tuğla fiyatına bakalım mesela. 18 stack biz tuğla yaptık. 55'ten koymuş arkadaş. En ucuza koyan 59'dan koyan var. Biz 55'ten en ucuzundan hesaplayalım arkadaşlar. Şöyle hemen ben bir hesaplıyorum bir saniye. 55 çarpı 64 3520. Siteye 3520 ediyor. Çarpı 18 dersek arkadaşlar 63K para kasmış oluyoruz. Yani 63K 20 dakika içinde kastık. 10 dakikaya yaptığımız zaman da 31-32K gibi bir 10 dakika içerisinde kinas kasmış oluyoruz arkadaşlar bu şekilde. Çok kolay bir taktik. Yapılabilir. Tabii biz şu an videodaki gidişattan ötürü yani kâra geçelim derken eşyalarımızı kaybettik. Barutları kasmıştım. Barutlar envanterimdeydi. Onları kaybettik vesaire. Yani birçok şeyimizi kaybettik. Ama yapacak bir şey yok. Dediğim gibi olabiliyor böyle şeyler. Yani nereden baksanız bir 100 K gibi bir zarara girdik. 63K'da kasmış olduk buradaki tuğlalardan. Ben bunları video harici yine tuğlaya çevirip bu şekilde tüccara koyup satacağım arkadaşlar. Daha sonra da şöyle bir de şeyi göstermeyi unutmuşum ben size. Şöyle ihaleden ben şey yapmıştım. Daha öncesinden. Şimdi bir tane kazmamı sattım. Yani fazla kazma vardı şu an. Onun birini ben satayım dedim paraya dönüştürmek için. 15.200. Onun parasını teslim alalım. Daha sonra bir tane ben 20K'ya titanyum zırh aldım arkadaşlar. Canı biraz azdı. Kâr etmek amaçlı almıştım onu. Sonra 27.100'e geri sattım. Yani tamamen kâr amaçlı. 7000, buradan da 7100 kinas kâr etmiş olduk. Daha sonra arkadaşlar bir tane 30K'ya titanyum savaş baltası aldım. Onu da 45'e geri sattım kâr etmek için. Buradan da bir 15K kârımız oldu. Şunu da koydum koydum satılmadı arkadaşlar. Enchant silici. Dursun o şekilde, yani yapacak bir şey yok. 9K'ya bile koydum, alan olmadı. Dursun. 5K'ya koyarım, alan olursa alır. O da o şekilde gider. 677K paramız oldu. Bunları da sattıktan sonra bir 60K gibi bir para da oradan geleceğini hesap edersek yine 700K'yı geçiyor paramız. Tabi daha ben burada barut falan kasmıştım 5-6 stack. Onları falan da satacaktım. Size göstermek için envanterimi almıştım ama arkadaş bizi kestiği için maalesef onları şu an gösteremiyorum. Yani bizde değil artık onlar. Yani onları da satmış olsaydık baya bir paramız yükselmiş olacaktı arkadaşlar. Dediğim gibi ben video harici yine şey yapacağım. Burada da ben bilerek AFK kalmıştım ki mob trap'imiz biriksin diye. Şu an elimde servetli, ganimetli bir kılıcım ya da baltam bile yok. İhaleye de baktım alayım diye ama göremedim arkadaşlar. Şurada Yok yani yakın. Zaten gecenin körü. Öyle bir güzel ganimetli kılıç da yok arkadaşlar. Neyse dediğim gibi yani şu an ben size güzel bir para kasma taktiği göstermiş oldum. Biraz zarar etmiş olduk arkadaş bizi kestiği için AFK beklerken ama yapacak bir şey yok. Bundan sonra yani nereden girdiğini de hala çözemedim. Yani ben video dışında komple claim'in etrafını gezeceğim tek tek. Yani nereden girmiş olabileceğini tespit edeceğim. Ki şu kapılar bile bana mantıklı gelmiyor. Yani buradan bug yapıp da geçmiş olabilir. Emin değilim. Yani şuradan bug falan da yapıp geçmiş oluyor olabilir. Ya da bir yerde delik mi var bilmiyorum artık nereden geçti. Ne yaptı arkadaş. Onları ben video harici kapatacağım. Bu videoluk bu kadar olsun arkadaşlar. Görevleri falan da yapacaktım ama zaten geç bir saat oldu. Dediğim gibi yarın da işe gideceğim. Bundan sonra 3 günde bir video atmaya devam edeceğim arkadaşlar. Takipte kalın. Bir de uzun bir süredir video atmadığım için de algoritma bayağı bir düştü. Like'larınızı ve yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.